İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bilgi felsefesi, epistemoloji ünitemize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bilgi felsefesinin temel problemleri ve epistemolojinin yani bilgi felsefesinin temel kavramları üzerinde duracağız. Temel problemlere geçmeden önce neden kavramları aldık arkadaşlar? Biliyorsunuz felsefe soyut ve düşünsel bir etkinliktir ve daha çok kavramlar üzerinden gider. ÖSYM de arkadaşlar bazen sorularında direkt kavramları da sorabiliyor. İşte bu yüzden kavramları bilmek bizi bir adım öne geçirecektir. Şimdi bilgi felsefesinin, epistemolojinin temel problemleriyle dersimize başlayalım. Birinci problemimiz, bilgimiz nereden geliyor? Bilgimizin kaynağı acaba nedir? Acaba bilgilerimiz doğuştan bizim zihnimizde var mıydı? Yoksa biz sonradan mı kazandık? Arkadaşlar felsefe tarihinde çok önemli bir soru, çok önemli bir problem. Zihinde doğuştan bilgiler var mı? Yoksa insan daha sonra yaşantılarıyla, deneyimleri yoluyla mı bilgiyi öğreniyor? Diğer bir problemimiz arkadaşlar, genel geçer, evrensel, bütün insanlık için doğru kabul edilen bilgiler var mı? Eğer var ise bu bilgileri doğru olarak kabul etmek için ölçüt var mı? Doğru bilginin bir ölçütü var mı? Varsa bu ölçütler nedir? Son olarak da arkadaşlar, insan aklı her şeyi bilebilir mi? Bu şu demek, aslında bilgimizin bir sınırı var mıdır? Problemlerimizi, bilgi felsefesine ait problemleri çoğaltabiliriz. Fakat temel olarak problemlerimiz bu başlık altında dönmekte sevgili arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde bu başlıkları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi bilgi felsefesinin temel kavramlarıyla dersimize geçelim. İlk olarak bilgi kavramı yani episteme kavramıyla geçelim arkadaşlar dersimize. Bilgi suje ile yani özne ile obje, nesne arasında kurulan ilişki sonucunda ortaya çıkan ürüne diyoruz. Bilgi, sujenin objeye yönelmesiyle kurduğu ilişkinin sonucunda ortaya çıkan üründür arkadaşlar. Tanımımızdan 3 yeni kavram daha çıktı. Birinci kavramımız suje. Bilme isteğiyle, bilme amacıyla nesneye yönelen öznenin kendisidir. Yani aslında akıl sahibi varlıktır, öznedir suje. Obje ise arkadaşlar bilme amacıyla öznenin yöneldiği her şey nesnelerdir.
Suje canlıdır, insandır. Obje bazen canlı, bazen cansız olabiliyor. Yani insan bilme amacıyla evrene yaklaşabiliyor, bitkilere yaklaşabiliyor, dağlara, tepelere, ovalara yaklaşabiliyor. Ama bazen arkadaşlar insan bilme amacıyla kendine de yönelebiliyor. Yani obje değişkenlik gösterebiliyor. Bazen bir nesne, bazen bir insan, hatta bazen sujenin kendisi de obje konumuna geçebiliyor. Diğer bir kavramımız akt kavramı. Akt arkadaşlar bağ, ilişki demek. Suje ile obje arasındaki ilişkiye akt ya da bağ diyoruz. Diğer bir kavramımız apriori kavramı. Apriori kavramının kelime anlamı deney öncesi demek arkadaşlar. Önce demek. Deneyden önce, yani insanın yaşamından, deneyiminden, tecrübesinden çıkmayan deney öncesi bilgilere biz apriori bilgi diyoruz. Zihnimizde var olduğu söylenen bilgiler aslında rasyonalistler tarafından savunuluyor ya da ortaya atılıyor diyelim arkadaşlar. Bu bilgi türleri ne olabilir? Örneğin matematik, mantık gibi soyut bilgiler ya da işte dine ait, Tanrı'ya ait bazı bilgiler deney öncesinde apriori bilgi olarak kabul ediliyor. Çünkü arkadaşlar bu bilgileri biz doğada hiçbir zaman deneyimleyemeyeceğiz, tecrübe edemeyeceğiz. Ama var olduğunda ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. O yüzden bu bilgiler apriori, deneyden önce gelen bilgi demek. Aposteriori bilgi ise arkadaşlar daha çok empirist filozoflar tarafından savunulan bir bilgi demek. Deneye bağlı, deney, tecrübe sonrası elde edilen bilgi anlamına geliyor. Yani suyun 100 santigrat derecede kaynamasına ilişkin bilgi aposteriori bir bilgidir. Çünkü bu bilgiyi doğrulamak için deney yapmak şarttır. Bu bilgi deney sonucu ortaya çıkmıştır. Diğer bir kavramımız arkadaşlar doxa kavramı. Doxa kavramıyla episteme kavramını isterseniz birlikte anlatalım. Çünkü birbirleriyle alakalı kavramlar. Episteme kelime anlamı olarak bilgi demek olduğunu yukarıda söylemiştik. İki kavram da Platon'a ait arkadaşlar. Biliyorsunuz Platon'da iki farklı dünya var. Bir, gerçek dünya, idealar dünyası. İki, yansıma dünya, gölgeler dünyası. İki farklı dünyanın iki farklı bilgisi ve iki farklı bilgi edinme aracı var. İdealar dünyasının bilgi edinme aracı akıl.
Gölge dünyanın bilgi edinme aracı duyular. Şimdi Platon'a göre değişen gölge dünyanın, yansıma dünyanın bilgisi doxa bilgidir ve bu bilgiye biz duyular vasıtasıyla ulaşırız. Ve bu bilgi Platon için çok da değerli bir bilgi değil arkadaşlar. Onun için asıl değerli bilgi episteme, yani değişmeyen mükemmelin bilgisi, idealar dünyasının, gerçek dünyanın, Platon'un kabul ettiği gerçek dünyanın bilgisidir. Ve bize bu bilgiyi verecek olan şey ise akıldır arkadaşlar. Doxa duyuların bilgisi, değişen bir bilgi, episteme aklın bize verdiği değişmeyen bilgi demektir sevgili arkadaşlar. Diğer bir kavramımız doğruluk. Doğruluk önermelerin, cümlelerin içindeki bilginin nesneye uygunluğu anlamına geliyor. Yani bilginin, önermenin nesnesine uygun olmasına biz doğruluk diyoruz. Örnek verecek olursak arkadaşlar, bahçemde 5 tane ağacım var. Bu ağaçlardan 3'ünün kayısı, bir tanesinin elma, bir tanesinin kiraz ağacı olduğunu düşünün. Dışarıdan geçen birisi, "Aa, bahçede 3 tane kayısı ağacı var" dediğinde hemen bakıyorum. Bilgim 3 tane kayısı ağacı değil mi? Hemen nesneme bakıyorum. Gerçekten 3 tane kayısı ağacı varsa işte bu bilginin doğru olduğunu söylüyorum. Yoksa bilgi zaten yanlıştır. Diğer bir kavram gerçeklik kavramı. Arkadaşlar, gerçeklik varlıkla ilgili bir kavramdır. Doğruluk önermenin bir özelliği, cümlelerin bir özelliği iken gerçeklik varlığın bir özelliğidir. Varlığın onu algılayan bir zihin olmaksızın bağımsızca dış dünyada var olması demektir. Az önceki örnekte düşünelim. Bahçemde 5 tane ağaç vardı. Bu ağaçların varlığı bana bağlı değil. Örneğin ben öldüğümde, benim zihnim ortadan kalktığında varlık olan ağaçlarım hala orada var olmaya devam edecek. Ağaçların varlığı bir gerçeklik ifade eder arkadaşlar. Çok önemli bir kavramımız temellendirme, yani argümantasyon. Temellendirme arkadaşlar, filozofların ortaya attığı felsefi sistemlere ya da tezlerine dayanak göstermesi, onları kanıtlaması veya onları gerekçelendirmesi anlamına geliyor. Ve doğruluğu kabul etmek için sağlam dayanak gösterme, gerekçelendirme gerekiyor. Hepimizin bildiği Nasreddin Hoca ve kedi hikayesi. Onu şöyle kısaca bir anlatalım isterseniz. Nasreddin Hoca bir gün eve et alır. Hanımına der ki akşam bu eti pişir yiyelim. Ama hanımı Yani bir şekilde et ortadan yok oluyor. Akşam eti pişiremiyor. Hoca hemen geliyor, diyor ki hanım et nerede? Diyor ki hoca kedi yedi. Hoca pratik zekalı tabii, hemen kediyi alıyor, tartıyor. Bakıyor kedi aynı. Diyor ki hanım 2 kilo et aldım. Eğer kedi bu eti yediyse kedi nerede? Yok yemediyse et nerede? Yani burada hanımının etle ilgili temellendirmesi, kanıtlaması doğru değil. Çok da güzel değildi. Hoca hemen ne yaptı? Çürüttü. İşte felsefi sistemlerin hemen çürütülmemesi için sağlam temellere dayandırma, sağlam kanıtlama, sağlam gerekçelendirme gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir diğer kavramımız dogmatizm. Dogmatizm ortaya atılan bir görüşü, bir soruyu daha eleştirmeden onun var olup olmadığını, doğru olup olmadığını sorgulamadan kabullenme demektir arkadaşlar. Dini bilginin bir özelliği olduğundan bahsetmiştik. Yani sorgulamadan kabullenme. Diğer bir kavramımız sevgili arkadaşlar epoke. Doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında tam bilgi sahibi olamadığımız konularda diyor filozoflar, yargıdan kaçının, yorum yapmayın. Yani epoke yapın. Epoke burada kesin olmayan şeyler hakkında yorumdan kaçınma, yorum yapmama, yargıda bulunmama demektir. Diğer bir kavramımız çok sık karşımıza çıkmamakla beraber vermekte fayda var. Ruh dinginliği ya da mutluluk anlamına gelen ataraksiya kavramıdır. Ataraksiya ruhsal bir dinginlik, içsel bir huzur, bir mutluluk ifade eder arkadaşlar. Bir diğer felsefi kavramımız öz, töz ya da ilinti. Bu kavramlar birbirine zıt arkadaşlar. Öz ya da töz bir şeyi o şey yapan şey, yani bir şeyin var olmasının temel sebebi, bir şeyi var eden şey, asıl sebep. Buna biz öz diyoruz. Ve bu arkadaşlar o şeye özgüdür. Yani insanı insan yapan bir şey vardır. İnsanı diğer varlıklardan ayıran bir şey vardır ki biz ona insan diyoruz. O özellik sadece ve sadece insana özgüdür. İşte buna biz öz ya da töz diyoruz. İlinti kavramı ise arkadaşlar birçok varlıkta ortak olan özellik demektir. Benzerlik demektir. Öz ortadan kalktığında o varlık, öze ait varlık ortadan kalkar. Fakat ilinti ortadan kalktığında varlık var olmaya devam eder. Örnek veriyorum. Yürümek birçok varlıkta ortak bir özelliktir. Hayvanlar da yürür, insanlar da yürür. Yürüyemeyen bir hayvan olduğunda o hayvanlıktan çıkmıyor. Ya da insan yürüyemediğinde biz ona artık sen insansın, insan değilsin diyemiyoruz. İlinti ortadan kalktığında varlık var olmaya devam edecek arkadaşlar. Diğer bir kavramımız önerme kavramı. Önerme içinde yargı bildiren, yani bir fiili olan ve doğruluk değeri alabilen ifadelere denir. Burada doğruluk değeri alabilmek ne demek arkadaşlar? Ya doğru olacak ya yanlış olacak. Yani doğru ya da yanlış olabilecek bir konuma sahip olacak. Kurduğum bir önerme eğer doğruluk değeri alamıyorsa, kurduğum bir cümle eğer doğruluk değeri alamıyorsa o cümle bir önerme değildir arkadaşlar. Bugün hava bulutlu cümlesi. Bakıyorum, doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Hemen balkona çıktım, gökyüzüne baktım. Hava bulutluysa evet bu doğru. Değilse bu yanlış derim ve burada doğruluk değeri alabildiğini görürüm. İşte bu cümle bir önermedir. Ama günaydın, hoş geldin, İnşallah barışırsınız gibi cümleler içinde bir doğru ya da yanlış gibi bir değer alamadığı için bunlara biz önerme demiyoruz arkadaşlar. Bunlar önerme değil. Önermenin demek ki en önemli iki özelliği içinde yargı barındıracak ve doğru veya yanlış fark etmiyor, bir doğruluk değeri alacak. Önermeleri arkadaşlar genellikle iki farklı kategoride ele alabiliriz. Analitik önermeler, sentetik önermeler şeklinde. Analitik önerme deneyimden, tecrübeden bağımsız, daima doğru kabul edilen ve bize yeni bilgi vermeyen önermelere biz analitik önerme diyoruz. Analitik önermelerde arkadaşlar özne yüklemi içinde barındırır. Analitik önermenin öznesi yüklemini içinde barındırır ve bize kesinlikle yeni bir bilgi vermez. Örnek veriyoruz. Bekar evlenmemiş olandır. Bekar zaten evlenmemiş olan kısmını kendi içinde barındırıyor ve cümle bana yeni bir Bilgi vermiyor. Sentetik önermeler ise arkadaşlar doğru ya da yanlış olabilen, deneye bağlı yeni bilgiler veren önermelerdir. Yani şunu diyebilirim örnek olarak, tüm insanların boyu 2 metredir. Bu sentetik bir önermedir. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bakarım eğer insanların tümünün boyu 2 metre ise bu önerme doğrudur. Yani burada deneyimlemek önemli bizim için. Analitik önermede deneyimleme yok. Sentetik önermede ise deney söz konusu arkadaşlar. Bir diğer kavramımız akıl yürütme kavramı. Akıl yürütme kavramı öncüllerden sonuç çıkarma işidir. Yani burada en az 3 tane önerme olacak arkadaşlar. Bir önerme, iki önerme, bir de sonuç önermesi. İşte en az iki önermeden bir sonuç çıkarma işine ben akıl yürütme diyorum. Burada sonucun dışında kalan önermelere biz öncül önerme diyoruz. Örneğin bütün insanlar ölümlüdür. Sokrates insandır. O halde Sokrates ölümlüdür. Son cümlem, o halde Sokrates ölümlüdür cümlem benim sonucum. Birinci ve ikinci cümlem, yani bütün insanlar ölümlüdür birinci cümlem. İkinci cümlem Sokrates insandır. Bu iki cümleme de ben öncül diyorum. Öncüllerin sayısı değişebilir arkadaşlar. Akıl yürütme en az iki öncülden bir sonuç çıkarma işlemidir. Akıl yürütmenin çeşitleri vardır. Tümevarım, tümden gelim ve benzeşim, yani analoji akıl yürütme çeşitleri olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar tümevarım, endüksiyon, özelden, tekilden hareketle genele yönelik akıl yürütme işidir arkadaşlar. Özelden genele gitme, özel öncüllerden genele yönelik çıkarım yapma işine endüksiyon ya da tümevarım diyorum. Arkadaşlar şöyle diyorum. Bahçemde gördüğüm birinci ağacın yaprakları vardı. Bahçemde gördüğüm ikinci ağacın yaprakları var. Bahçemde gördüğüm üçüncü ağacın yaprakları var. O halde bahçemdeki bütün ağaçların yaprakları var. Birinci ağaç elma ağacı olabilir.
İkinci ağaç kayısı ağacı olabilir. Üçüncü ağaç kiraz ağacı olabilir. Dördüncü ağaç ceviz ağacı olabilir. Fark etmiyor. Yani tek tek ağaçlardan, özel ağaçlardan genel bütün ağaçlara yönelik bir sonuç çıkardım burada. İşte buna ben tümevarım diyorum. Endüksiyon. Şimdi arkadaşlar tümevarımın kendi içinde çeşitleri var. Tam tümevarım veya eksik tümevarım olarak ikiye ayrılıyor. Tam tümevarım arkadaşlar burada gözlemlenen kümenin tüm elemanlarının gözlemlenmesiyle oluşan tümevarıma biz tam tümevarım diyoruz. Örnek verecek olursak pazartesi haftanın günüdür ve 24 saattir. Salı haftanın günlerindendir, 24 saattir. Çarşamba haftanın günlerindendir, 24 saattir deyip haftanın 7 günü için aynı cümleyi kurup o halde haftanın bütün günleri 24 saattir dediğimde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazara aldım. Haftanın 7 gününü gözlemledim ve hepsinin 24 saat olduğunu ifade ettim. Burada hiçbir eleman dışarıda kaldı mı? Kalmadı. Bütün elemanları gözlemlediğim için buradan çıkardığım sonuç, yani akıl yürütme tam tümevarım oluyor. Eksik tümevarımda ise arkadaşlar kümenin bütün elemanlarını gözlemlemiyoruz. Kümeden bazı elemanları gözlemliyoruz ve bütüne yönelik sonuç çıkarıyoruz. Mesela aylarla ilgili, yılın aylarıyla ilgili bir cümle kuralım. Diyelim ki arkadaşlar Nisan ayı yılın bir ayıdır ve 30 gün sürer. Mayıs yılın bir ayıdır ve 30 gün sürer. Haziran yılın ayıdır, 30 gün sürer. Temmuz yılın ayıdır, 30 gün sürer. 4 tanesini gözlemledik. Diyoruz ki yılın bütün ayları 30 gün sürer. Şimdi yılın bütün ayları 30 gün sürüyor mu? Sürmüyor. Ama biz 4 tane aydan hareketle yılın bütün aylarıyla ilgili bir çıkarım yaptık. İşte burada bazı elemanlar gözlemlendi, bazıları dışarıda kaldı. Buna da eksik tümevarım diyoruz sevgili arkadaşlar. Diğer bir kavramımız tümden gelim, dedüksiyon. Arkadaşlar burada genel ifadeden özel ifadeye gitme, genelden özele yapılan çıkarım ya da akıl yürütme olarak tümden gelimi tanımlayabiliriz. Burada genel ifadem birinci öncülde, Sonuç cümlem ise özel bir ifade olarak karşıma çıkacak arkadaşlar. İlk verdiğimiz örnek akıl yürütme örneğini bir hatırlayalım. Bütün insanlar ölümlüdür. Sokrates insandır. Sokrates ölümlüdür. Şimdi birinci öncülüm bütün insanlar. Bakın en genel ifade birde, en sonda da Sokrates ölümlü. Eğer birinci öncül doğruysa Sokrates'in ölümlü olduğu da kesinlikle doğru. Arkadaşlar tümden gelim daha çok Aristo mantığının kullandığı bir akıl yürütme yöntemi iken tümevarım Francis Bacon'la ortaya çıkan bir akıl yürütme yöntemidir. Bilim ikisinde zaman zaman kullanmıştır sevgili arkadaşlar. Son kavram analoji ya da benzeşim, benzetim. İki özel durumun birbirlerine benzerliklerinden yararlanarak yeni bir özel duruma akıl yürütme, yani özelden özele akıl yürütme olayına biz benzeşim diyoruz ya da analoji diyoruz arkadaşlar. Örnek verecek olursak Sivas ve Kayseri İç Anadolu bölgesinin şehirleridir. Bakın iki özel şehir var. Biri Sivas, diğeri Kayseri. Benzerliklerine İç Anadolu'nun şehri olması söylüyoruz. Sivas soğuktur. İkinci öncül. Üçüncü öncül Kayseri soğuktur. Sonra diyoruz ki arkadaşlar Sivas'ta karasal iklim gözükür. Buradan hareketle diyorum ki sonucum şöyle olacak. O halde Kayseri'de de karasal iklim gözükür. Sivas'ın İç Anadolu bölgesinde olması ve soğuk olmasıyla Kayseri'nin İç Anadolu'da olması ve soğuk olması birbirine benziyor. Sivas'ın karasal iklime sahip olması özelliği biraz farklı olduğu için iki tane benzerlik olduğu için üçüncüyü de benzeterek ben analoji yapıyorum ve diyorum ki Kayseri'de karasal iklime sahip bir bölgemizdir.